İyi akşamlar dostlar. on dokuz Ekim iki bin yirmi üç altıyı kırk geçe kamuyu aydınlatma platformu arkadaşlar bir haber geldi. Hatsan Gemi İnşa Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi ve Ticaret A Ş yeni iş ilişkisi şeklinde arkadaşlar. Biliyorsunuz Hatsan halka arz olalı üç hafta ya oldu ya olmadı arkadaşlar. Ve baktığımız zaman ikidir ciddi anlamda e, kap haberi gönderiyor yüklü miktarda. Yeni iş ilişkisi hakkında bakın buradaki kap haberi arkadaşlar tedarikçi, yani yurt dışına yerleşik özel bir firmadan tedarik edecek bir şeyler anladığım kadarıyla şirkete olumlu katkısı olması beklenmektedir. Şimdi ne diyor? Aslında bu alım arkadaşlar, satım değil, herhangi bir şeyin satım değil, alım şeklinde. Şirketimiz sermaye artırımından elde edilecek fonun kullanım yerlerine ilişkin olarak ilişkin raporda belirtilmiş olan Yüzer Havuz projesinde kullanılmak üzere yurt dışında yerleşik özel bir firma ile altı milyon iki yüz elli bin sıfır dokuz Amerikan doları, yaklaşık yüz yetmiş dört milyon yedi yüz seksen dokuz bin tutarında çeşitli malzeme tedarik için sözleşme imzalamıştır diyor arkadaşlar. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Olumlu demesinin sebebi şu arkadaşlar, yatırım oldukça daha çok mal üretecek. Daha çok mal ürettikçe arkadaşlar tabii ki e, böyle bir durum söz konusu. E, tabii ki üretim yaptıkça satacak, kar edecek. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.